Yaşasın bilgisayar. Öğretmenimiz, "Çocuklar, haftaya size bir sürprizim var," dedi. Pazartesini iple çektim. Sabah erkenden okula koştum. Arkadaşlarım benden erken gelmişlerdi. Murat, Deniz ve Pınar okul bahçesinin bir köşesinde konuşuyorlardı. Konu, öğretmenimizin bize ne sürpriz yapacağıydı. Zil çaldı. Tören biter bitmez sınıfa koştuk. Deniz, "Masa değişmiş. Bilgisayarımızı da götürmüşler," dedi. Öğretmen masası değişmişti. Yazı tahtasının üst tarafına bir plastik perde asılmıştı. Perdenin karşısına, sınıfın ortasına gelen bir yerde tavana bir alet asılmıştı. Pınar, "Bilgisayarımız yenilenmiş, baksanıza masanın içine koymuşlar," dedi. O sırada öğretmenimiz geldi ve tüm sınıfa "Günaydın," dedi. Biz de günaydın dedik. Öğretmenimiz masanın arkasındaki dolabın kapağını açıp "Bilgisayarınız yenilendi çocuklar," dedi. Dolaptan küçük bir kumanda çıkardı. Kumandayı tavandaki alete çevirdi, bir düğmeye bastı. Biraz sonra tavandaki aletten tahtanın üstünde açık duran perdeye beyaz bir ışık yansıdı. Öğretmenimiz bilgisayarı açtı ve bilgisayar ekranı perdeye yansıdı. Perdede yenilikler ve gelişmeler yazısı görüldü. Bizler merakla olanları izliyorduk. Öğretmenimiz derslerimizle ilgili bilgileri bilgisayarda çalıştırıp projeksiyonla perdeye yansıtıyordu. Böylece hepimiz daha iyi öğreniyorduk. Öğretmenimiz, "Hepiniz ödevlerinizi en iyi biçimde yaparsanız sizlere film izleteceğim," dedi. Sınıfta herkes çok güzel ödevler yapmaya başladı. Bir hafta sonra öğretmenimiz derste, "Çocuklar, ödevlerinizi özenle yaptığınızı görüyorum. Sizi ödüllendirmenin zamanı geldi," dedi. Çantasından bir film C D'si çıkardı. Bu çok sevdiğimiz Aslan Kral adlı çizgi filmdi. O gün filmi sınıfta zevkle izledik. Sanki sinemada gibiydik. Hepimiz çok mutlu olmuştuk.